Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için balkonumda iki farklı çeşit sac kavurma yapacağım. Közde pişireceğiz. Daha önce kanalımızda yaptığımız çok lezzetli bir sac kavurma tarifimiz vardı. Yaklaşık bir yıldan fazla oldu. Ve onun ardından çok istek geldi. Dana etiyle sac kavurma yapmam için hem dana etiyle yapacağız, hem közde pişireceğiz, hem iki farklı saçta pişireceğiz. Daha önceki videomuzda da soğan kullanmamıştık. Ve onun ardından neden soğan kullanmıyorsunuz diye eleştiri geldi. Biz genelde sac kavurma yaptığımızda yıllardan beri soğan kullanmıyoruz. Soğan ve domatesi birlikte kullanırsak et sote gibi oluyor. Buyurun hemen malzemelerle tarifimize geçelim. Sac kavurma için kullanacağımız malzemeler: elimde bir kilo dört yüz gram dananın sırt kısmı var. Yani kontrfile kullanacağız. üç yüz elli gram kapya biberimiz var. üç yüz elli gram kuyruk kullanacağız. iki adet domatesimiz var. üç yüz gram geliyor. iki adet soğan kullanacağız. iki yüz elli gram geliyor. Ve yeşil biber kullanacağız. Toplamda dört yüz gram yeşil biberimiz var. Bir baş sarımsak soyduk. Pul biber kullanacağız. İsteğe bağlı kekik kullanacağız. Tuz ve karabiberimiz var. Buyurun hemen başlayalım. Önce kuyruğu doğrayarak başlıyoruz. Kuyruk yağımızı biraz küçük küçük doğrayacağız. Daha önceki yaptığımız sac kavurma normal ocak üzerinde yapmıştık. Tabi sac kavurmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi de közde pişmesi. Eğer közde odun ateşinde pişerse daha da lezzetli oluyor. Evet, kuyruk yağımız hazır. Bunu tekrar tabağımıza aldık. Şu an ateşimizi ayarlayacağız. Ateşimiz hazır. Hem biraz kömür hem de biraz odun kullandım. Evet, ateşimiz hazır. Tavalarımızı yerleştirdik. Önce döküm tavayı koydum. Döküm tava biraz geç ısınacak. Ardından diğer ince tavamızı koyacağız. Tabii dökümde yapılan lezzeti daha farklı olacak. Döküm tavamız ısındı. Diğer saç tavamızı da yerleştirdik. Altlarına birer parça odun attım. Bu aşamada yüksek ateşe ihtiyacımız var. Doğradığımız kuyruk yağın yarısını döküm tavaya, yarısını da diğer tavaya. Kuyruk yağlarımız kavrulurken etlerimizi doğrayabiliriz. Ben kontrfile kullanacağım. Dediğim gibi kontrfile yumuşak bir et. Saç kavurmada hızlı piştiği için etimizi çok güzel bir şekilde yumuşatamıyoruz. O yüzden yumuşak bir et tercih ettim. Biraz böyle ince şeritler halinde doğrayacağım. Yani jülyen şeklinde. Döküm tavadaki kuyruk yağlarımız gayet güzel kavruldu. Bunların postasını çıkaracağım. Döküm tavanın farkı bu şekilde. Isınınca gayet hızlı bir şekilde yemeklerimizi yapabiliyoruz. Daha fazla yanmaması için döküm tavamızı kenara aldık. Şu an etlerimiz hazır değil. Buradaki kuyruk yağlarımız hala kavrulmaya devam ediyor. Etlerimizin hepsini doğradık. Pişirmeye başlayacağız. Buradaki kuyruk yağlarını da alacağım. Evet. Yağlarımız yeterince sıcak. Etlerimizi atabiliriz.
Şöyle altlarına arada birer tane odun atacağım. Önce kapya biberleri doğrayacağım. Bu aşamada biraz hızlı olacağız. Çünkü ocağın altını ayarlama gibi bir imkanımız yok. Kısıp açamıyoruz. Tohumlarını güzelce temizliyoruz. Arada etlerimizi karıştırmayı unutmayalım. Biberleri ikiye böldüm. Bu şekilde doğrayacağım. Kapya biberlerim hazır. Tabağa aldım. Şu an döküm tavadaki etlerimiz hemen hemen pişti sayılır. Çok az kaldı. Buradaki etlerimiz de hala pişmeye devam ediyor. Ateşini de çok yüksek tutuyorum. Buna rağmen sulandı. Sırada yeşil biberlerimiz var. Bunları doğrayıp hazırlayacağız. Yeşil biberlerde kapya biberleri doğradığımız gibi doğrayacağız. Tabii sizler nasıl doğramak istiyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Döküm tavadaki etlerimiz hazır. Çok da güzel pişti. Hatta şöyle bir tane göstereceğim. Gördüğünüz gibi yumuşak bir et olduğu için direkt etlerimiz kopuyor. Öncelikle kapya biberleri ekleyeceğim. Yarısını buraya. Yeşil biberlerin de yarısını buraya. Dikkatli bir şekilde karıştıralım. Birazcık da sarımsak ekleyeceğim. Sarımsakları çok fazla küçültmeyeceğim. ikiye, üçe, dörde böleceğim. Yarısını buradaki tavamıza ekledik. Soğanlı yapacağımız saç kavurmanın soğanlarını doğrayacağım. Biraz iri piyazlık yapacağım. Bunun soğanlarını ekleyeceğim. Burada yavaş yavaş kavurmaya devam edeceğiz. Diğer tavadaki etlerimiz de ve biberler çok güzel pişti.
Baharatlarını ekleyeceğim. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kullandım. Bir de tatlı kaşığın ucuyla tuz atıyorum. Pul biber. iki tatlı kaşığı pul biber ekledim. Bir çay kaşığı silme karabiber kullanacağım. Ve buradaki sac kavurmamıza çok az da kekik ekleyeceğim. İsteğe bağlı kullanmayabilirsiniz. Hemen hemen hazır sayılır. İki tane domatesin kabuğunu soydum. Domateslerimizi doğrayacağız. Biraz küçük kuşbaşı doğrayacağım. Domatesler de hazır. Saç kavurmamıza ekliyoruz. Tekrar karıştıralım. Efendim buradaki saç kavurmamız hazır. Döküm tavada yaptığımız daha önce pişti. Artık tavanın sıcaklığıyla biraz daha pişecek. Çok da fazla pişirmemize gerek yok. Bunu buraya aldım. Şimdi buradaki saç kavurmamızı hızlandıracağız. Soğanlarımız da yeterince kavruldu. Biberlerini ekleyeceğim. Tekrar karıştıralım. Sarımsağını da ekliyorum. Bütün malzemeleri yarı yarıya kullandık. Bunun da baharatlarını ekleyeceğim. Yine aynı oranda tuz kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı, bir de ucuyla attım. İki tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı silme karabiber ve çok az da kekik kullanıyorum. Tekrar karıştıralım. Efendim diğer saç kavurmamız da hazır. Bunu da hemen buraya aldık. Bu bizi biraz zorladı. Gerçekten zorladı. Çünkü uzun süre pişirmek için uğraştık. Ama döküm tavada yaptığımız mükemmel bir şekilde pişti. Gayet de hızlı ve de güzel pişti. Evet, sıra geldi tadıma. Yine her zamanki gibi tırnaklı pidemiz hazır. Şöyle birer parça ekmeğimizi banacağız. Bakalım hangisi daha güzel olmuş. Evet, bu domatesli olduğu için biraz suyu bol. Şöyle ekmeğimizi bandık. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Hmm. Çok güzel olmuş. Şöyle birazcık da etinden alalım. Evet, çok güzel olmuş. Etimiz zaten gayet yumuşaktı. Birazcık da bunu şöyle hafiften yağından banalım. Bunda yağ daha lezzetli olacak.
Şöyle bir parça da bunun etinden yiyelim. Evet, ikisi de çok güzel olmuş. Tatları farklı. Çünkü birisinde soğan var, domates yok. Diğerinde domates var, soğan yok. Efendim sizlerin de bu şekilde farklı zamanlarda her iki tarifi de denemenizi isterim. Bakalım soğanlı mı seveceksiniz yoksa sadece domatesli mi? Ben soğanlı olmaması taraftarıyım. Çünkü soğansız olunca çok lezzetli oluyor. Hem soğanı hem domatesi birlikte koyarsak yemeğimiz et sote oluyor. O yüzden ikisinden birisini seçeceğiz. İkisinden birini koymayacağız. Bugünlük de bizden bu kadar. İnşallah tarifimizi beğenirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.